Merhaba EfeGaming takipçileri, bu videomuz sizlerle birlikte Zula nasıl indirilir arkadaşlar onu göstereceğim. Çok basit bir şey arkadaşlar. Zula'yı diyoruz buraya. Zula. Zala ne ya? Zula. Zula. İndir tıklıyoruz. Zaten yani en iyisi şey kendi sitesi. Oynayışına büyüğünden var mı? Kurulum dosyasını indir diyoruz. Buradan çok sürebilir. Şu kurulum yöneticisi. Aynen. Kurulum yöneticisiyle indir dediğimiz zaman daha kolay. Tüm indirilenler ya. Sabah kadar sürer herhalde. Hemen bekleyelim. Şunları da. Wolfteam'de hile yapmayı denedim. Herkes hile ya. Olmadı. Klasörden göster diyor. Ya da en kolayı şunu şuraya atıyoruz. Burayı kapatalım. Daha sonra bu Zula'yı buraya sürükleyelim. Buradan bunu evet diyelim. Evet dedikten sonra otomatik zaten iniyor. Zula setup. Aynen bu kadar. Evet arkadaşlar bu kadar yani. Fazla bir şey yok bunda. Arkadaşlar beni mutlu etmek için kanalıma abone ol, like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.